Askeri bir darbeye dönük bir hevesiniz var mı?
Bir, Mehmet Yılmaz bana 2 gün önce orducu sosyalist, onu da söyledi, olduğumuzu söyledi. Bana demokrat olmayı tavsiye etti. Bakın.
Demokrat mısınız?
Bakın. Ben ona bir yerde cevap verdim. Ben Londra'da bir konferans verirken konferansın sonunda bana dediler ki biz burada bir büyük Türk demokrat aydın bekliyorduk. Nasrettin Hoca çıktı dediler. Ben de cevaben dedim ki siz beni öveceğiniz zaman hakaret ediyorsunuz, hakaret ettiğiniz zaman övüyorsunuz. Öyle yanlıştır. Solda böyle şeyler yapılır. Nasrettin Hoca büyük bir filozof. Ben onun yanında hiçbir şey değilim. Bana kim demokrat derse dedim, ben onu anama küfür sayarım. Ben de senin ananı derim. Ben demokrat değilim. Hımbıllar, beceriksizler demokrattır. Türk dünyada da demokrat yoktur. Ben onu iterim. Ben devrimciyim. Türkiye'de önemli değişikliklerin radikal olarak yapılmasını isterim. Başka birisi de bana bu arada deli veya sosyalist derse ona henüz layık olamadım. Onu da yaparım.